Burası Colmar semt pazarı. Hadi bakalım şimdi burada ne var? Fiyatları nedir? Peynirler çok güzel görünüyor. Sandviç yalnız bunlar domuz eti arkadaşlar. Dikkat edin.
Avrupa'da gördüğüm en güzel pazar burası sanırım. Çok temiz, çok düzenli. Süslemeler çok güzel. Masal tadında bir semt pazarı. Fiyatlar yalnız çok pahalı arkadaşlar. Bakın makarna 15 avroya 3 tanesi. Tanesi 5,5 avro. Makarna sosları 5 avro. Pastırma 35 avro. Şu açık renk olan belli domuz eti. Şu dana eti belli yani bunlar. Peynir 34-35 avro. Balıkçı bugün açmamış. 36 avro.
32 avro dana eti. Burada fiyatlar çok pahalı. Jambonlar 30 avro. Semt pazarında bile böyle bir bar köşesi var. Noel Baba da yükünü tutmuş. Semt pazarın arka tarafında gezelim arkadaşlar, buyurun. Ben burayı hatırlıyorum. Ben burada fotoğraf çekilmiştim o zaman. Buraya ilk geldiğimde şurada fotoğraf çekilmiştim. O zaman burası çok canlıydı. Yaz günüydü. Fotoğraf çekilmek için sıra bekliyorsun. Şu sokak insan dolu. Herkes bir yerlerde aralardan çıkıyordu. Şimdi bakıyorum hiç kimse yok. Şimdi size yine kalabalık gelebilir belki gezdiğim yerler ama yazın buralar çok daha canlıydı. Her yerde olduğu gibi burada da dilekler asılmış arkadaşlar. Yer kalmamış artık dileklere.
Şu bulunduğum yeri biraz daha detaylı çekeceğim tekrar. Colmar'ın ara sokaklarında dolaşmaya devam ediyorum. Burası çıkmaz sanırım. Masal tadında evler arkadaşlar ya. Şehrin sadece bu bölgesi böyle. Tabii diğer taraflar artık daha modern yapılar. Günümüze uygun yapılar. Colmar geçmişte de yoğun bir nüfusa sahip olan bir şehir belli ki. Çok fazla eski yapılaşma var. Ve çok güzel korumuşlar.
İnsanlar burada da kurallara uyuyor. Çöplerini çöp kutularına atıyorlar mutlaka. Çöp kutularına atarken yere bile düşse yere düşeni de kaldırıp yerine çöp kutusuna atıyorlar mutlaka. Sokaklar tertemiz, pırıl pırıl. Sadece ağaçlardan dökülen yapraklar. Onu da yerel yönetim görevlileri mutlaka temizliyor. Tabii Fransa'nın diğer şehirleri böyle değil. Onu da biliyorum. Fransa'nın en güzel şehri bana göre Nice şehri. Nice şehrinde hem yerleşim çok güzel, hem turizm çok güzel, hem sosyal yaşam çok daha canlı. Şüphesiz ki hani Fransa'nın en güzel şehri Nice şehri. Sizlerin de Nice şehrini mutlaka görmesini tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi mimari aşağı yukarı her yerde aynı. Şuradakiler sonradan yapılan binalar. Bakalım buradan nereye çıkacağız. Yine ben şuradan araya gireceğim sanırım. Şehrin hareketli yeri sadece Old Town bölgesi. Diğer yerlerde insanlar sessiz sakin yaşamlarına devam ediyorlar. Onlar bile gezmeye Old Town bölgesine geliyorlar. İnsanların trafik kurallarına ne kadar dikkat ettiğini daha iyi anlıyorsunuz burada.